Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere bin beş yüz otuz iki kodlu kapımızın, daire kapımızın monoblok kilit sistemini anlatacağız. E, ondan önce e, bu kapımız statik, düz fırın boyalı bir kapımızdır. Rustik çizgili gri meşe desenli bir kapımızdır. İç kasa ölçülerimiz doksana iki yüz şeklinde ayarlanabilir bir, bir kasadır. Monoblok Kale Kilit markası ile çalışmaktayız. Gelin hep birlikte şöyle kilit sistemimizi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi metal malzemelerden yapılmaktadır kilit sistemimiz. Kale Kilit markasıyla çalışmaktayız ve e, kilit sistemimiz hem alt hem üst şeklinde üç tur dönebilmekte. Size de şöyle daha detaylı bir şekilde gösterelim. Burası üst kısmıdır kapımızın. Hemen alt kısmına da geçelim. Şu şekilde üç tur dönebilmektedir dedik. Kapılarımızın farklı detaylarını farklı bir şekilde görmek isterseniz web sitesinden bizlere ulaşabilirsiniz. Daha farklı detaylı, daha farklı desen modellerimiz, çeşitlerimiz mevcuttur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.